Seçimcan vurdu kafayı. Top kaybı Menemen'den. Pas Sepas'a. Sepas karşı karşıya. Sepas ve gol! Sepas atıyor. Ankaragücü Menemen'de farkı ikiye çıkartıyor. 89. dakikada Sepas'ın golüyle durum 3-1. Ankaragücü son anlara rahat giriyor İzmir'de. Sepas'ın da tribünlere yönelik hareketleri oldu. İşte gol ekranda, karşı karşıya pozisyonda golü buluyor Sepas. Bu arada bir de sarı kart çıktı Sepas'a gol sevinci sebebiyle. Farklı açılardan Sepas'ın golü tekrar tekrar ekrana geldi işte. Bu hareketler Menemenli taraftarları epey sinirlendirdi. Sahada da yine sinirlerin gerildiğini belirtelim. İlk yarı çok sakindi. İkinci devre